İnfaz düzenlemelerini de içeren 10. Yargı paketinde ayrıntılar netleşti. Büyük oranda uzlaşı sağlandı. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan 10. Yargı paketi taslak çalışmalarında son viraja girildi. 40 maddeyi kapsayan yargı paketi ile ilgili önemli açıklamalarda bulunan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yargı paketi ile ilgili dezenformasyon amaçlı çıkan af iddialarına yanıt verdi. Birlikte herhangi bir af çıkmasının söz konusu olmadığını ifade etti. İnfaz sistemi ile ilgili olarak toplumdan ve uygulamadan gelen taleplerle ilgili düzenleme hazırlıkları yapıldığını belirtti. Düzenleme ayrıca kadına ve çocuğa yönelik suçlar, taciz ve istismarla cinayet gibi suçları kapsamayacak. Teklifin bu hafta sona ermeden meclise sunulması ve bayramdan önce yasalaşması bekleniyor.